However severely men and women may criticize each other's driving demiş. Ne demek istiyor? Buradaki however arkadaşlar ama anlamında değil. No matter how demekti, değil mi? Yani erkek ve kadın birbirlerinin işte araba sürüşlerini ne kadar şiddetli bir şekilde eleştirirlerse eleştirsinler. Buradaki criticize eleştirmek demektir. Sınavın her yerinde çıkar, çok önemli. Ne demişti? They are, onlar benzermiş partner olarak. Partnerlerine benzerlermiş. Boşta hemen sonra da düşüncelerinden bahsediyor. Düşünmeleri. Şimdi yani onlar ne demek istiyoruz biz burada? A lot more like their partners than they might like to think. Yani onlar düşündüklerinden çok daha fazla birbirlerine ne yapıyorlarmış? Benziyorlarmış. Burada cevabımız D oluyor. As many as diyemiyorum E'de. Neden? Çünkü as many as dediğimde böyle like falan buraya yazamazdım. Either or neydi? Ya ya da demekti hani. Mesela işte ya şuraya gideceğiz ya buraya. E bu da uymuyor. Whether or olup olmadığı demekti. Bu da uymuyor. Zaten so much that'in burada hiçbir alakası yok. O yüzden cevabımız Denizli oluyor.